Evet arkadaşlar, hepiniz Süre Yayınları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu süre sana yetecek sloganıyla ortaya çıktık arkadaşlar. Umarız faydalı oluruz. Birinci testimiz ses bilgisinden arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde alt çizili sözcük büyük ünlü uyumuna aykırıdır? Şimdi büyük ünlü uyumunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Kalınlık incelik uyumuydu değil mi? Evet, Türkçenin temel uyumuydu. Şimdi baktığımız zaman kalın ünlüler dil arkadayken telaffuz ettiğimiz ünlüler kalın, dil öne geldiğinde telaffuz ettiğimiz ünlüler ince ünlülerdir. Yani A, I, U ve O ünlüleri kalın ünlülerken arkadaşlar E, I, Ü ve Ö ünlüleri ince sıradan ünlülerdir. Peki uyum bunun neresinde? Kalınla başlıyorsa ilk hecede, sonraki hecelerde kalınla devam etmeli. İlk hece inceyle de başlamışsa sonraki hecelerde inceyle devam etmeli. O zaman bakalım arkadaşlar. Kalın, kalın, kalın. Evet bakın hep kalın. Kalın sıradan başladığı için. Kalınla başladı, ince geldi. O zaman sorumuzun doğru cevabı budur. Doğru mudur? Evet. Arkadaşlar diğerlerine de bakalım ama öğretici bir soru olsun. Kalınla başlamış, kalınla devam etmiş. Bakın inceyle devam etmiş, inceyle devam etmiş. İnceyle başlamış, inceyle devam etmiş. Peki öğretmenim dil önde ya da arkada demiştiniz. Bunu nasıl anlarım? Hemen söyleyeyim. A derken bir E'ye geçin ne oluyor? Bakın A, E. Evet, diliniz öne geldi. Sorunun doğru şıkkı B şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcük küçük ünlü uyumuna aykırıdır diyor. Arkadaşlar küçük ünlü uyumunun iki tane kuralı vardır. A, E, I, I dediğimiz düz ünlülerle başlamışsa yine A, E, I, I. Yok, yuvarlak ünlülerle başlamışsa O, Ö, U, Ü. İkinci hecede ya A, E olabilir ya U, Ü. Eğer birinci hecede bu varsa bu kurala göre bakılır. Yok, birinci kuralımız bu, ikinci kuralımız bu. Şöyle açıklayayım. Eğer birinci hecede A, E, I, I varsa yine arkadaşlar A, E, I, I'den biri gelebilir. Bu birinci kural. Eğer ilk hecede O, Ö, U, Ü varsa arkadaşlar ya A, E gelebilir ikinci heceye ya U, Ü gelebilir. Peki A, E gelirse kural yukarıdakine döner. U, Ü gelirse kural bu kısma döner arkadaşlar. Yani ikinci hecede O, Ö hiçbir zaman olamaz. Yani bir püf nokta vereyim o zaman. Yor eki her zaman küçük ünlü uyumunu bozar diyebiliriz. O zaman bakalım birincisine, ıslığına derken ı ile başlamış. Yani düzle başlamış. Düzle devam edecek. Bakın hep düz geldi. Küçük ünlü uyumuna uyar. Yağmur bakın düzle başladı. Yuvarlak geldi. O zaman bu küçük ünlü uyumuna Aykırıdır arkadaşlar. Dilerseniz öğrenmek adına üçüncüye de bakalım. U ile başlamış. Yani ikinci kurala göre bakacağım. İkinci kurala göre bakarken arkadaşlar A gelebilir mi? Evet, ikinci hecede gelebilir ama kural bu sefer düze döner. A'dan sonra I gelebilir mi? Evet, gelebilir. Bu da uyar arkadaşlar. Dolayısıyla herhalde anlaşıldı küçük ünlü uyumu. Bunu biraz uzun tuttum ki soruyu anlayın diye. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olur arkadaşlar. Üçüncü soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerden hangisi büyük ünlü uyumuna uymayan bir ek almıştır? Arkadaşlar büyük ünlü uyumuna uymayan ekler ki, daş, leyin, imtrak, bir de yor vardı hatırladığım. Şimdi baktığımız zaman unsurlardan edinebiliyoruz. Evet, bu var. Öğretici metinler bakımından büyük ilerlemeler yok. Göstermişti yok. Eserlere yok. Şimdi arkadaşlar ek olarak baktığımız zaman yor eki 2 de var. O yüzden sorumuzun doğru şıkkı B seçeneği olur. Dördüncü soru numaralanmış dizelerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur diyor arkadaşlar. Bakalım. Yağı balı yiyen yesin, benim balım kalbindedir. Burada bulamadım ama böyle sorularda arkadaşlar hepsine bakmakta fayda var. Ne diyordu? Ünlü düşmesi. Akıl aklından bulduk. Bölük bölük bölün beni yine gönlüm gönül. Evet bulduk. Türlü türlü halleri var. Ademoğlu bir başkadır. Adem oğul oğlu değil mi arkadaşlar? Güzel saklamış. Günler geçer birer birer padişah da kabire girer derken kabir var arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru seçeneği A şıkkı olur arkadaşlar. Beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu parçada altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü daralması vardır? Daralma deyince y kaynaştırma, demek, yemek ve niye sözcüklerinde bir de yor hecesi gelecek arkadaşlar. Daraltan bunlardı. O zaman çıktığınız yok, olmadığını yok, yürüyeceğinizi yok arkadaşlar. Bakın ikisi de yok yani, değil mi? Demek, yemek, niye yok, yor hecesi yok. Diyemeyeceğiniz derken bulduk arkadaşlar. O zaman sorumuzun doğru seçeneği D şıkkı olur arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü türemesi vardır? Bu kadar işi tek başına yapamazsın. Yapabilirsin. Abilmek söz arkadaşlar. Kuralı bileşik fiilinin olumsuzunda a kalır sadece. Bil hecesi düşerdi arkadaşlar. O yüzden bu bir ünlü türemesi değildir. Düşmeyiniz. Çevirendekiler çevirmekten çevre. Bakın burada ünlü düşmesi vardır. İnsanları iyi tanıman gerekirdi. Bize ünlü türemesini soruyor. Yani ortaya çıkmasını. Şu kısacık ömrüne ömür, ömrü bakın ünlü düşmesi bu da bu kadar eser sığdırmış. Darcık, daracık derken değil mi arkadaşlar? Bircik, biricik derken, güp gündüz, güpe gündüz derken arkadaşlar gibi örneklerde olduğu gibi ünlü türemesi diyebiliriz. O yüzden cevabımız D şıkkı olur.
Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ünlü değişimi vardır arkadaşlar? Ünlü değişimi deyince ben ve sen zamirleri gelsin aklınıza. Bunlar A yönelme ekini alınca ben bana, sen sana olur. Bakalım şıklarımızın hangisinde var? Bana göre sağlıklı olmak mutluluğun öncelikli öğesidir derken birinci şıkka da koymuşlar ki arkadaşlar eğer buradan sektirirseniz vakit kaybı yaşayabilirsiniz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Sorumuzun doğru seçeneği A şıkkı olur arkadaşlar. 8. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü daralmasına örnek yoktur? Arkadaşlar daralmayı bir hemen hatırlayalım. Arkadaşlar daralma olması için önce bir geniş ünlüye ihtiyacımız var. Nasıl? Mesela anlamak gibi. Anlamak kelimesine baktığınız zaman geniş ünlümüz yor ekini aldığında ne yapar? Anlıyor olur. Burada bir püf nokta vermek istiyorum size. Mesela gelmek sözcüğünün kökünde bir geniş ünlü olmadığı için geliyor dediğinizde arkadaşlar bakın burada bir daralma olmaz. Lütfen buna dikkat ederseniz soruları %90 çözersiniz. Bir püf nokta daha vereyim. Demek, yemek ve ne sözcüklerinde y daraltır arkadaşlar. Kaynaştırma diğer kelimelerde yor daraltır. Peki nasıl olur? Diyecek, yiyecek, niye? Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Özellikle sayısal grup öğrencilerim hızlı okudukları için alışkanlık bunları kaçırabiliyorlar. Hemen şıklarımıza geçelim. Öğretmenin bize ne diyeceğini merak ediyorum. Bakın arkadaşlar bir ilk şıkta yakaladık. Her sabah erkenden kalkıp parkta koşuyorum. Bakın koşmak kelimenin kökü. Yani burada kelimenin kendinde geniş bir ünlü yok. Buna dikkat. Cevabımız bu. Ama diğerlerini bulalım. Bu alemde sevdiğin kişilerle yaşıyorum. Bakın yaşamak. Bu çocuk herkesin sözüne inanıp beni dinlemiyor. Bakın olumsuzluk ekindeki m. Bu da daralabilir. Bu yaştaki çocuklar kendi odasını topluyor derken arkadaşlar bakın toplamak. Yani kelimenin kendindeki geniş ünlüler daraldı arkadaşlar. Ama koşmak kelimesinin kökünde bir geniş ünlü olmadığı için daralma gerçekleşmedi. Güzel bir soru olmuş. Sorumuzun doğru seçeneği B şıkkı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar 9. soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapım eki alınca ünlü kaybına uğramış bir sözcük vardır? Bakın yapım eki alıncanın altını çiziyorum. Neden? Burayı bir açmak gerekiyor. Çekim eki alınca da ünlü kaybına uğrayabilir sözcükler. Mesela alın alnı, akıl aklı, omuz omzu gibi arkadaşlar. Gönül gönlü gibi. Ama yapım eki dediğine göre sarı armak. Mesela sarıdan sararmak değil mi? Başka benizden benzemek, çevirmekten çevre. Bunlar ÖSYM sorduğu için söylüyorum. Yumurtadan yumurtlamak, yanılmaktan yanlış, yalından yalnız gibi değil mi arkadaşlar? Bunlar çok sık çıkan örnekler.
Ödemekten ödünç gibi değil mi? Devam edeyim o zaman. Nurullah Ataç devirmekten devrik. Bakın burada da bulduk. Dolayısıyla sorumuzun doğru seçeneği A şıkkı olur. Hocam C şıkkında da gönlü gördüm. Evet var ama bakın çekim eki bu. Yapım eki değil. Yani kelime anlam olarak değişmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru seçeneği A şıkkı olur. 10. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü daralmasına örnek yoktur? Arkadaşlar daralmayı söylemiştik. Demek, yemek ve niye sözcüklerinde y daraltır. Diğer sözcüklerde yor daraltıyordu. Burada bilmeniz gereken püf nokta hani gelmek sözcüğü demiştim. Kelimenin kendi kökünde geniş ünlü olmasıydı. Mesela geliyor diye derken olmazdı ama mesela anlıyor derken olurdu arkadaşlar. Bu mantıkla hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. Geçimini çiftçilik yaparak sağlıyormuş. Bakın sağlamak değil mi? I, yani A I'ya dönmüş. Yoktur diyor. Burada var arkadaşlar. Seni anlıyorum. Anlamak zaten burada da söylemiştim arkadaşlar. Bakın burada da var. Sen de mi gelmiyorsun derken bakın gelme olumsuz ekindeki geniş ünlü daralmış. Bütün arkadaşlarıyla iyi anlaşıyormuş. Bakın anlaşmak kelime. O yüzden burada olmaz arkadaşlar. Annesi yeni işine bugün başlıyormuş. Bakın başlamaktaki A, I'ya daralmış arkadaşlar yor vasıtasıyla. O yüzden burada da bir ünlü değişimi olmuş. 10. sorumuzun doğru seçeneği D şıkkı olur arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte ünlü türemesi vardır? Bakalım altı çizili sözcükler arkadaşlar. Yönetimi yok, önemli yok, almalıdır yok, kaybedilir derken bakın burada bir ünlü düşmesi var. Hatta bir de yumuşama var. Kaybetmek derken hatta iki tane yumuşama var arkadaşlar. Ama sorumuzun doğru seçeneği de bu değil. Çepeçevre derken arkadaşlar bakın çepçevre dememiş de çepeçevre demiş. Veya başka nasıl diyebilirdi? Dar, acık, dapdar veya güp gündüz, güpe gündüz, dar acık derken arkadaşlar burada olur. Güpe gündüz derken olur. İşte bircik, biricik derken olur değil mi arkadaşlar? Bunlara da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Dolayısıyla doğru seçenek E şıkkı olur arkadaşlar. 12. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü kaybına uğramış bir sözcük vardır? Bakın türetilirkenin altını çiziyorum. Yani yapım eki alırken arkadaşlar ünlü kaybına uğrayacak. Boynum derken boyun, boynum, benim boynum. Bakın birinci tekil şahıs iyelik eki. Yani bu ne demek? İsim çekim eklerinden biri arkadaşlar. O yüzden bunun Devam edelim. Bazen şöyle de olabiliyor, yani tuzaklı olabiliyor. Boynum tutulduğu için dersi işlemedim. Yani başka bir sözcük de olabiliyor şıkkın içinde. Bunlara da dikkat edin. Yani sonuna kadar okuyun. Burada bereket yok arkadaşlar. O yüzden türetilirken dediği için bu cevabımız olmaz. Tavuklar soğuk kümeste yumurtlamazlar. Bakın yumurta ayrı bir şey, yumurtlamak ayrı bir şey. Bakın burada lale yapım ekini alınca, isimden fiil yapım ekini alınca A sesimiz düştüğü için arkadaşlar türetilirken ünlü kaybı diyebiliriz. Fikir, fikri, evet hocam burada da var. Doğru. Ama bakın türemiyor. Fikir, fikri, onun fikri. Yani çekim ekiyle olduğu için arkadaşlar bunun cevabı B şıkkı olur.